Arkadaşlar, bu kişilerle Brawl Stars oynayacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gotta get a hot start.
Arkadaşlar, istediğiniz oyunu yorumlara
Topu tutana.
İstediğiniz oyunu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Adam.
Of.
Then we lit.
Ya of.
I'm shoulder to the
Arkadaşlar, elim kayıyor ya.
I've got you on my side. Oh. This ain't over. I'm shoulder to the holder. Oh. I'm gonna find you.
Gol olmaz ya. Üf.
Come on, let's go, gang. Come on, let's go, gang.
İnşallah bunu kazanırız ya.
Oh, so you think you're tough, huh?
Ya bu El Primo nerede çıkıyor ya?
I'm gonna find you. Oh, come on, let me show you how it's done. Oh, so you think you're tough, huh?
Biz kaleyi kuralım mı Melo?
Turning up the heat.
Kaleyi kurduk, bir geliyor oradan. Nerede? Uy Melo.
You got me.
Ya hadi ya. Üf.
Come on, let's go, gang.
Kırdınız kutuyu, tamam, teşekkürler. Şimdi bu Jessie'miz buraya vuracak. Buraya vuracak. Al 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 al. Oğlum alsana. Alsana bu konu. Yani böyle sıktı.
Oh, did you
Ve
Ya gücünü.
Hele fırlat. Hele fırlat.
Ya hadi ya.
My fizzle is ready to sizzle. Oh, did you burn yourself?
Show some respect. Thanks. Stop whining. You got me this time.
Ya bir türlü gol atamadık lan, bu ne?
I'm shoulder to the holder. Oh, that's gonna leave a mark.
3, 2, 1.
Gotta secure the bag.
Birinci eli kazandık.
I'm shoulder to the holder.
Arkadaşlar Griff burada. Mücadele ödülü.
Büyük kutu.
Bunda ne verecek?
Gotta get a hot start. You messed with the wrong mom. You got me.
Oha, bunlar da onu nasıl kullandı? Öyle bir şey mi var ya?
Turning up the heat.
Ya nasıl gol yiyorlar ya? Orada nasıl küçük yer var?
Gotta get a hot start. I'm gonna find you.
Ya Jackie niye saldırıyorsun sen? Sen saldırsana Jackie. Öf, Jackie yüzünden bir gol daha yedik.
I'm shoulder to the holder.
Jackie yüzünden bir gol daha yedik ya.
Now come on, let me show you how it's done. Gotta secure the bag.
İnşallah kazanırız ya.
Hey, I got a job to roll down gang.
Ya oğlum oraya nasıl yetişebilir? Frank kim oldu ya? Ay yine nasıl biter şimdi? La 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 la.
Time to shoot and loot.
Ya hadi ya.
Time to shoot and loot. Oh, that's gonna leave a mark.
Ya nasıl yanabileceğim?
Time to turn and burn.
Nasıl?
Oh, come on, let me show you how it's done.
Sürü şeyine de.
Glad you ain't my kid. Show some respect. Oh, that's gonna leave a mark.
Ya neden Cini topu oraya atıyorsun?
Ben bir bekle.
Allah.
Belki sonsuz deneyim atlamayız.
Kaybedeceğiz zaten.
Kaybedeceğiz belli oğlum. Bunda Frank var. Genie.
Cin.
Leon yine de bir şey yapıyor.
Yeah, this ain't no glove glove.
Ya bir şey yap.
Leon ben buradayım. Sen git saldır işine. Buradan önümüze çıkıyor. Leon ver bana. Ver bana. Ver bana. Ya versene Leon. Versene lan. Atarız oradan. Ya hadi ya. Of, Frank de çok zor. Leon görünmezliğini kabul eder mi acaba?
So gonna win everything. First we shoot, and then we loot.
Hadi ya.
I'm shoulder to the holder.
59'a. O kadar da değil, bas git. Neler gelmiş? Uf, hiçbir şey alamıyorum ya.
Ben pompayı alalım mı? Dondurma.
Dondurma.
Donduruyor. Meli bu donduruyor.
Oğlum her ikisini dondurma duruyor ya. Ne?
Ama bunu yükseltebiliyorsun. Abi yok o değil.
I've got you in my sights.
Ha bunu yükseltebiliyorsun.
Sürekli ben belli yapacağım.
Let me show you how it's done.
Belli belli. Belli yapacağım.
Paramız boşa. Poco'yu da yükseltebiliyorsun.
Belleği fulleyeceğim.
Tici'yi de yükseltebiliyorsun.
Tam ben belli yapacağım. Kimi 19'a çıkartabiliyoruz? Kimi 19'a çıkartabiliyoruz? Gel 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 bu.
6, 6, 6, 7, 6, 6,
Ya oha, o kadar da değil oğlum.
5, 7.
Arkadaşlar bana galiba bu karakter gelecek. Hani kutu Tuğdesine de. Piper'la oynayacak ya.
Arkadaşlar Piper'ın yeni bir şey gelmiş bölümüne.
Ana kostüm. Ya birazcık görev tamamlayalım. Kutu açak, karakter çıksın. Karakter çıkmıyorsa yuh diyeceğim Supercell'e de. Karakter çıkmıyor.
Derli'nin görevi gelmiş. Ben bunu tamamladım. Ne gel bununla savaşalım.
Hesaplaşma bir dur bir dur. Bulla yapacağız tamam, bir bekle oğlum, ne bir dur ya.
Yani çok
Buna gel derli ben alırım Cemal.
Yani bunu ama bunu çok az görevi kalmış. Bitti mi görevini?
Ben Piper'la oynarım. Ben Piper alırım. Piper. Piper Piper. Piper'ımız.
Kaybeder.
Öyle bir şey. Arkadaşlar yeniden söyleyeyim, like atmayı, abone olmayı unutmayın. İstediğiniz oyunu yorumlara yazabilirsiniz. PUBG Mobile Lite oynayanlar da yazabilirsiniz.
Arkadaşlar ortaya çıkın Mevlüt.
Uzaktan bakalım kaç vuracak. Wow, uzaktan bak arkadaşlar çok vuruyor.
An vuramadı kutuyu, nasıl bir devreyle kıramadı?
Bak uzaktan vuruyor.
Ama uzaktan bir kutuyu bir devre vurdum, hiç kutuyu kıramıyor.
Uzaktan iyi vuruyor arkadaşlar Piper yani. Piper uzaktan vuruyor. Carol diye birisi var.
Ha, birisi geliyor arkadaşlar.
Tik kolay, tik kolay. Ana bak bak. Bir tane vurdun mu? Ya hadi ya. Jack nereden çıktı?
Jack dur bak, kutularını kıralım senin.
Ya bir gelsene lan. Senin yüzünden öleceğiz. Gücünü var zaten. Vallahi bir ben kaçıyorum. Bu.
Melo korkma.
Korkma diyorsun ama sonra da bizi kelles.
Aa, ne oldu?
Vallahi öldürdük. 5'e 5 arkadaşlar. Burada bir B'miz daha var.
Donmuş arkadaşlar bu. Arkadaşlar bunu da. Win money. Nasıl vurdu?
Nani. Ya bu nereden çıktı ya? Üf. Bak bir kaç, bir onlar al kaç, bir onlar al kaç, bir onlar al kaç, bir onlar al kaç. Hadi kaç, hadi kalk. Oğlum kalksana salak bir. Ya orada ne yapıyorsun? Kaç işte ya. Vallahi salak ya.
Kurtulduk. Arkadaşlar.
Ben şu Nani'yi öldürteceğim.
Yani bize fena vuruyormuş ha.
Ulan buradan bir sıkıştırdık mı ya?
Al sana Nani, Nani öldü. Ve Nani öldü. Arkadaşlar bu 9 birisi var.
White City. Şimdi nasıl kazanacağız?
Arkadaşlar 9 birisi var.
Bir şen Bibi.
Ne gücünü at. Allah. Allah belanı.
Lan hadi. Ya öleceğim ya. Of, orada gücümü boşa kullandım. Yoksa ben orada kolsaydım.
Böyle Bolt'un görevini tamamlayalım. Pompanı.
İlk önce Piper'ın görevini tamamlayalım.
Sonra Melo neydi de nerede çiftli oynayalım da o görevi tamamlayalım.
Tamam sus sus.
Çok az kalmış. Zaten onun ben tamam. Birisi var. Rico.
Rico'yla. Ya Stu nereden çıktı? Ya of. Bari kaç. Bak bari kaç. Ya o. Ya eksi alacağım.
This ain't my first rodeo. This ain't my first rodeo.
4 kutu. Ve burada tam 4 kutu var.
Bize biliyoruz Cema sanki bize. Bak uzaktan 3 mermiyle kutu kırıyorsun. Anladın Cema?
Ne bir kutu da orada. 4 kutu.
Bak uzaktan mermiyle öldürüyor. Kaç vuruyor? Tamam. Arkadaşlar benim kulübe de katılmak isteyenleri kulübüme göstereceğim. İlk önce maçı bir bitirelim.
Amber.
Ya Amber ya. Ulan bu Amber de kim kim? Bak oğlum bizi tek bir devrede öldürmesin.
Yaktın şükür. Aferin bırak sen. Melo bırak onun yanına bir şey geliyor.
Edgar. Edgar olmasın ya. Oğlum
Edgar yedi.
Ya ama niye bağırıyor sanki biz burada polis imdat diyor bağırıyor. O vallahi imdi. Ya o bu şey kim ya? Hadi. Biz Piper'la işimiz büyük. Arkadaşlar kimin karakteri daha çok, kaç kupaysanız Brawl Stars oynananlar herkes yorumlara yazabilir. Kaç kupaysanız.
Ama Amber de.
Arkadaşlar öbür bölüme de istediğiniz ya yine mi boşa götür?
Uy, Amber öldürdü.
Alırsın alırsın 7 oldu. 7 ile ben çok kişi öldürtürüm. Ben 7 ile çok kişi öldürtürüm. Ya of, Edgar hala bitmedi mi işin?
Bitirdi.
Arkadaşlar kazandık. Kaçta kaç? 5'e 8.
Melo, Mevlüt, Mevlüt.
Efendim.
Pompanın görevini de tam Melo böyle, Melo şişko.
Biliyorum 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 biliyorum.
Onun görevini tamam.
Bunun görevi, bunun görevi.
50 bin verecek.
500. Oğlum 24 kişi öldürdü. 24 kişi ben birden nasıl öldürttüm? Sanki ben şey
Ama Spike öldürür. Amber de hani.
Cema tamam onlar. Tamam bir sus bir sus, ben bir şeyler yapayım.
Ya nasıl uzaktan?
Kutu kalmadı.
Kutu kalmamış. Oğlum burada nasıl kutu yok?
Abo Edgar.
Ya Edgar niye hep önüme çıkıyor? Arkadaşlar benim eski bir hesabım vardı. Efsanevi vardı. Sandy. Hesabım silindi annemin telefonundan. O yüzden de hesap gitti yani. Arkadaşlar öbürki Brawl Stars'ta bir tane hesap vereceğim. Laz diye bir hesap arkadaşlar. Ondan Nani'si var. Ya hadi yanma, yanma. Ya yanma ya.
Melo. Bir neydi? Rose öldü.
Ya oğlum ben yandım ya.
Ama Rosa'yı vurdu.
Kaç yüküm vardı? 3-4 yüküm vardı. Ona üzülüm. Edgar şimdi o yükle biz nasıl Edgar'ı üzüleceğiz?
Ben de bilmiyorum yani. Edgar güçlü birisi.
Bilmiyorsan da niye
Melo olsun Edgar'a vur. Allah canını. Ne vursana. Yana gitsene Mevlüt.
Cemal nasıl gitmiş? Edgar 7 yük 7 yük. 7 yükle bizi peri. Yanına mı düştüm? Hadi ya. Of. Bu Brawl Stars'ın niye böyle ya?
Dur.
Bir dur bir dur.
Pompayı seçeyim.
Ya bir dur, bir deneme alanına gel.
Ne neden ki?
Ya bir şey yap. Bekle. Gel buraya. Kontrolleri düzenle. Şimdi bak. Oğlum bunlar böyle tam tersi yapacağız. Bu niye buraya gelmiyor? He işte tam böyle. Hadi. Ah, burada kalsın. Bunu alamıyoruz mu ya? Arkadaşlar gücü tam burada olsun. Bu birazcık yukarılarda olsun. Ha, burada olsun. Bu burada. Aa, bu da bunu büyük gücü olsun burada. Arkadaşlar bunu büyüteceğim. Bu büyütmüş. Bunu büyütelim. Bunu gel kocaman yap. Bunu gel hele kocaman yap. Bit. Kaydete bas. Tamam.
Bu cücü bu nereden çıktı? Biz başlayak. Şarja takarım.
Şarjla da oynayacağız.
Tamam bir dur. Oğlum bunda ayarlarını yaptık da şimdi nasıl oynayacağız?
Ben de bilmiyorum.
He, ayarlarını şimdi anladım. Oğlum ben şimdi böyle...
Bak Tici öldürürsün Mevlüt. Bir de yanında robot köpek var. Bak bak bir de gördü. Uy küçük fena sıkıyorsun bize. Bunlar karavanlarmış. Allah.
Oğlum siktir.
Bak birisi geliyor.
Ya bunun 6 yükü nereden çıktı? Bize de 6 yükü vermiş. En son burada bir kişi vardı. Burada gitmiş.
Uy.
Vallahi ortada 3 yük var. Boyu öldürteceğim.
Ben de aynı.
Lan gitsene. Lan ne yapıyorum ya? Bunun ayarları da hiç uymamış ya. Tam tersi yapsak ya iyi olur. Sıkıştırdılar ya. Şansa bak.
Oo arkadaşlarım Nitalar güçlü olmuş ve
Sus ya bir sus.
Ne tuzak kur.
Tel oğlum bir sus. Bir buraya bir tane koyduk mu işimiz hallolur. Lan bunlar tuzak kurduk ile mahvoldular. Gel Primo.
Nasıl öldürürsün? Vallahi de öldürürsün.
Rosa onlar al. Ya Rosa ben sana güvenlik kedisi attın adam.
Rosa sık.
Arkadaşlar Rosa ölecek yani, ben bunları size söyleyeyim.
Arkadaşlar oraya bir tuzak koy. Arkadaşlar Rosa gel. Melo.
Lan bunu öldürtemedik mi? Canı sıfır diyor. Ne saçma bir şey oldu ya. Nidyaların son. Lan şaka gir bak. Ya bu sen git onu ben onu alayım. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz gizemlerden sevdiğiniz karakter hangisi yorumlara yazın.
Stu. David diye birisi. Lan kim takım arkadaşımı öldürdü ya? Allah cezasını versin.
Edgar.
Onu başka birisi öldürdü. Burada birisi var galiba. Yok, emin değilim ama yerde birisini gördüm ben burada. Ama burada Edgar olabilir. Burada Edgar olmadığına göre daha nerede bu çocuğu? Yandık deme. Yandık deme. Harcadan bütün kut. Billahi ya. Bazen su. Rüya biz emeğimizi harcadık. Ya bunlar nereden alıyorlar ya? Harcadım bütün kupaklar. Kupa gitti ya. Ya ölme. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.